Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için dün akşam Fox TV'de birinci bölümüyle yayımlanan Gizli Saklı dizisinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Dizinin birinci bölümünden muhteşem görüntüleri ve kamera arkası görüntüleri de buraya ekledim. Sizler için en güzel görüntüleri toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Eğer Gizli Saklı dizisinin ikinci bölümünden de yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için muhteşem set görüntüleri ve yepyeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmazsınız arkadaşlar. Sizler için en yeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Anında her şeyden haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.